Evet arkadaşlar, bu çocuk Kapadokya yolcusu. Yuhuu, Atlas. Mua. Evet, herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Biz Kapadokya'ya gidiyoruz. 2 günlük bir tatil. Dönüşte de Ankara Anıtkabir yapacağız. Bununla alakalı ben yine bir video başlatmak istedim. Yine bize ana kalsın diye. Eğlenceli oluyor çünkü. Eğlenceli oluyor çünkü. Öyle, şimdi de benzinlikteyiz. Daha yeni çıktık bu arada. Normalde saat 5-5.30 gibi çıkmayı düşünüyorduk. Hani Atlas o saatlerde uyanıyor vesaire diye ama Atlas o saatlerde uyanmadı. Biz 8'de uyandık. Atlas hala uyuyordu yani, düşünün. Biz onu uyandırdık bu sefer. <laughs> Aslında iyi de oldu çünkü çok yorgunduk. Dinlenmiş olduk. Erken de yattık. Bayağı uyuduk. İyi geldi bize. Şu an enerji full ve yola çıktık. Hayırlısıyla gidelim, eğlenelim, gelelim. Öyle o zaman Kapadokya vlogu başlasın. Onu da çek. Atlas bak bak.
Şey, sen kuyruğuna geleceksin ama bırak şaşırma. Sabah geleceğiz.
Bir yokuştum, nereleri açtım ama sana geldim ta ezelimden. Atlas, mama yer misin? Mama. Geliyor, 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 geliyor. Mama yiyecekmiş benim oğluşum. Hop. Gel, al. Yavaş, sakin. Aferin be. Alıp kaçıyor. Evet, biz de verdik mola, yorulduk birazcık. Güneş buradan vuruyormuş. İstemiyor musun? Hı. Kalk, kalk, kalk. Yaparsın. Kalk hadi. Yaparsın oğlum. Kalk anne.
C. <laughs> C. C. <laughs> Gel mama al. Sürünerek geleceksin. <laughs> Mama gel. Gel gel. Mama vereceğim. Al mama, mama.
İteleyim bari. Onu tuzlurum oraya.
Bakarız. Hemen şu anda kapat telefonunu, bulamazsın arayanda. Akşam çalıyorum yolları biz oraya. İyi gelmez mi? Ay, köpek varmış, hav hav varmış. Arkadaşlar biz şimdi yeni giriş yaptık. Saat 8.30 falan olması lazım. Bir 11 saat sürdü yolculuğumuz. Yani dinlene dinlene Atlas da yorulmadı falan derken yani yemek yedik vesaire. O yüzden bu saati buldu ama <laughs> yorulmadık en azından. İyi geldik. Şimdi oda için ilk izlenimi söyleyeceğim. Oğlum şunun sesini bir kapatalım. İlk izlenimim, oda girdiğimiz zaman çok güzel bir koku vardı. Odaya girdiğimiz zaman çok güzel bir koku vardı. Yani temizlik kokuyordu açıkçası. Küçük bir dolabı var. Çok kullanışlı bir dolap değil. İkramlıklarımızı koymuşlar sağ olsunlar. Mini barımız dolu. Atlas'a parkada istemiştik, getirmişler. Yani diğer otelle karşılaştırıyorum şu an açıkçası. Nevresimlerimiz temiz. Leke vesaire hiçbir şey yok. Banyomuz temiz. Hoşuma gitti. Ve böyle otantik yapmışlar odayı. Böyle ahşap tavan falan var. Ben şimdi bir de odayı göstereyim size. Mini oda turu yapalım. Yarın da otelin genelini gezeriz. Zaten yarın sabah erken kalkacağız. 4.30-5 gibi şeyler havalanıyormuş. Balonlar havalanıyormuş. Ama biz kalkışını bilmiyorum. Hani Atlas uyanırsa o saatlerde gideriz. Ama baktık uyanmıyor. Biz havaya kalktıktan sonra artık görürüz. Şu an <laughs> Atlas dolabı açıp kapatıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Şu an her şey yolunda, güzel. Resepsiyondaki arkadaş da çok iyiydi, tatlıydı.
Şimdi ben bir göstereyim. Şimdi buradan girdiğimizi varsayıyoruz. Girdik. Geniş alayım. Şöyle minik bey de burada. Böyle bir yatak. Konsept bu şekilde. Park yatağımızı koydular sağ olsunlar. Minik ikramlıklar var. Kettle'ımız var, mini barımız var, dolap. Dediğim gibi çok yeterli. Yani hiç yeterli değil aslında. Sadece iki tane askılık var. Ama önemli değil zaten. Ben böyle hurçlara getirmiştim. Ondan düzen düzen çıkarırız. Atlas'ın nevresimlerine baktım. Tertemiz.
Atlas kalk oğlum hadi.
Günaydın. Oğluma günaydın. Atlas. Biz gidiyoruz, görüşürüz. Balonları izlemeye gideceğiz oğlum, hadi kalk. Ay. Herkese günaydın arkadaşlar. Saat 6.30. Biz 5'te kalktık. Hazırlandık, çıktık. Şimdi Aşıklar Tepesi'ne geldik. Ama benim internetten baktığım yerler değil buralar. Umarım güzel balonları izlediğimiz nokta olur burası. Çünkü girişi 20 TL'ydi, ücretliydi. Bayağı bir ses geliyor ama balonların şiştiği ses herhalde. Şuralarda bir yoğunluk falan var. Biraz hava aydınlanınca etrafı daha rahat görürüz. Böyle fotoğraf çekeceğimiz alana doğru yürürüz. Evet, kalkışını izlemeye başladık. Görünüyormuş. Aa, bir tanesi havalanmış. Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun. Biz şu an Aşıklar Tepesi'nin şu an hiç kimsenin olmadığı bir yerdeyiz. Atlas'tan dolayı gidemedik şu uç kısımlara. Orada insan kaynıyor. Ama buradan da kalkışını göreceğiz, güzel. Bu taraf kalktı arkadaşlar. İnşallah burada kalkar hemen. Burada da Atlas. Atlas. <laughs> Evet, balonlarımız kalktı. Atlas da yürümek istiyor. Burada da güneş birazdan çıkacak. Atlas. Atlas.
Bak anne burada.
Atlas.
Anne gelmiş.
Atlas. Evet, bir sürü balon var oğlum bak. Aa. Günaydın. Günaydın.
Tanesi yok.
Şu anki durumumuz bu. Mükemmel. Mükemmel. Daha buradalar.
Şu.
Ay çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar ben bu şehre bayıldım ya. Mükemmel. Biz şimdi otelimize tekrar döndük. Kahvaltı saati. Aa, o kadar güzeldi ki. Yani bayıldık gerçekten. Oturup böyle saatlerce ben izlerdim. Atlas birazcık bizi şey yaptı, böyle yordu diyeyim. Çünkü yürümek istiyor. Orada yürünecek yer değil. Öyle. Yani herkesin görmesi gereken yerlerden biriymiş gerçekten. Bayıldık. Otelin alanı da böyle. Burası bizim otel. Böyle evler var. Sessiz, sakin ve hava da çok güzel, ısındı. Ben daha soğuk bekliyordum ama gayet iyi çıktı. Evet, biz ani bir kararla, normalde ben şey diye düşünmüşüm, otelin etrafında dolanırız vesaire ama şimdi Aşk Vadisi'ne doğru gidiyoruz. Peri bacalarını biraz yakından bakalım dedik. Görebilirsek. Bir de develer falan varmış sanırım.
Mükemmel. Görüyor musun peri bacalarını?
Onun dışında da evet çok güzel görünüyor gerçekten. Öyle oradan da Avanos'a falan geçip biraz dolanacağız.
Aha develer.
Aa evet harbiden de ay olmadı bu tarafa da geliriz ha o peri bacalarını görmek için.
Aha Midilli.
Baksana buradan bayağı izleniyor. Yani bakılır.
Burası çok güzel. Hepsi var.
Her şey var evet. Öyle müzelere vesaire gidin denmiş de. Müzede de gider miyiz ya biz müzeye? Neyse ben gittiğim zaman size tekrar açmış olacağım. Evet.
Şimdi arkamızdaki adam ne ara geldi lan? Şu an Aşk Vadisi'nin oradayız. Bu şekilde bir manzarası var. Peri bacaları inanılmaz görünüyor. Böyle alan yapmışlar.
Ne ağacı bak bu?
Atlas.
Ağaç.
Aa, deve var. Evet.
Bin o zaman sen de. Değil mi? Peki şeyin, devenin sihirli sözü var mı? Devenin sihirli sözü var mı?
Aa, atlara bak Atlas.
Devenin sihirli sözü var mı?
Ay küçücük ya. Atlas senin kadar. Ay çok güzeller ama. Ay ne kadar güzel atsın sen, şu kahverengi olana bittim. <laughs> Değil mi? Evet, biz şimdi şeye geldik, Avanos'a geldik. Yani önerilen yerlerden biriydi ama nehrin bu tarafına bıraktık. Neresi? Sağına. Şimdi sol tarafına doğru gideceğiz. Orada şarap mahzenleri, şarap evleri vesaire varmış. Onlara da bakmak istiyoruz. Şu an Kızılırmak'ın yanından böyle geçiyoruz. Asma Köprü'den geçeceğiz. Gidelim bakalım, bir şeyler sonra atıştırırız. Bugün böyle free, biraz böyle tanıyoruz falan. Peri bacalarının olduğu yere doğru gittik. Aşk Vadisi'nin olduğu bölgeye. Bayağı bir tık yakından gördük. Ama oradan böyle aşağı inince Aşk Vadisi'nden aşağı Avanos'a doğru giderken sağınızda yolun kenarında bir sürü peri bacaları var. Yakından görülebilir. Aklınıza bulunsun. Durunca daha kötüymüş. Heh, yine aynı dediğim gibi al. Oh şöyle.
Sen benim kızımı almadan onları çağırıyorsun.
Ya. Kaldım ama yiyeceğiz.
Şurada Avanos pide salonu var.
Aa, simya çömlekçilik. Bak tamam. Et döner, İskender kebap diyor.
Şuraya bakalım mı?
Şey karışımı değil mi? Atlas acıkmış, mama yiyecekmiş. Atlas.
Çorba geldi mi yarım çorba?
Atlas. Şimdi Avanos Pide Salonu'ndan çıktık. Bayıldık tatlarına. İnternette de zaten şeydi, yüksek puan almıştı. Gerçekten de hak etmiş. Çok güzeldi. Kıymalı kaşarlı yedik biz. Atlas'a da tavuk söyledik. Kalanında paket yaptılar sağ olsunlar. Tatlı bir teyze var. <laughs> Atlas'ı çok sevdi. Öyle çok beğendik, doyduk. Şimdi de şarap mahzenine doğru gidiyoruz. Bir de oralara bakalım. Sonra da hediyelik eşya falan bakacağız. Çömlek belki olur, yaparız. Onun dışında da Avanos'ta işimiz bitiyor. Otele doğru yola çıkarız. Yok, arı.
Şimdi burada şurada Selçuklu mimarisi 1239 çatı.
<laughs> Dede.
Artık büyümüş.
<laughs>
Bu taraf mağara dönemi 2500 yılında. Şimdi ışıkları açacağım onları. Şu köşeden giriyorsunuz, şöyle dolaşıp oturuyorsunuz. Şu konuda.
Tamam. Dolaşalım bakalım. Oo, Atlas. Nereye gidiyoruz bak. Ay, ne kadar serin değil mi?
Bunu şöyle komple yerin üstüne aldık. Sola Götürüyoruz. Dil altından sağa geçiyoruz. Yarım Melisa büyüyoruz ve yürüyoruz. Bana son teşekkür.
Bakalım.
Hoş.
Fondip. <laughs>
İşte
Ay çok güzel ya.
gerçek
Çok iyi. Karadut masa. Bayılırım.
Karadut. Sigara
Hı hı hı. Ha burada mı?
Evet.
İçelim mi? Tamam.
Bunun keyfi değil. Damak tadını tesisini bilir.
Ha evet.
Sen doğru.
Doğru. Tamam.
Tabii.
Allah. Önce bir cheers. Aşkım şu vişneyi bence alalım. Karadutu biliyoruz çünkü. Vişne çok güzelmiş.
Bir de Kapadokya alalım.
Hangisi o dedi? Ha roz mu? Ha tamam. Şey yamuldu ama.
Bu ne ciddiyet.
Hemen el atalım.
Hı?
Benim aklıma
Daha bastırayım içine doğru.
Yok.
Heh.
Koyu değil mi?
Biraz da böyle yapsa olsun.
Şöyle.
Ha? Aynen.
Böyle tut o zaman.
Abi şöyle yapmak istiyorum ya.
Seninki de güzel oldu.
Şimdi nasıl yapacağız biz bunu? Kenarlarını.
Şimdi yapacağız ya. Şuradaki şeyi düzenleyelim. Keseceğiz. Birini ben yapacağım. Sen kendine doğru kesip
Tamam.
diğer kaç tane istiyorsan sen yapacaksın.
İşte.
Evet. Bir tane istiyorsan iki tane olsun. Dört tane istiyorsan dört tane.
4 tane.
En dipten kendine doğru çekiyorsun şimdi.
Fotoğraf şimdi aldım. Evet, yeni bir günden merhaba tekrardan. En son nerede kapattığımı inanın hiç hatırlamıyorum ama şu an neredeyiz? Ben hala tutuyorum. Şu an Ankara'dayız. Anıtkabir'e geldik. Yani yolumuzun üstündeyken Anıtkabir'i bir ziyaret edelim dedik atamızı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz ve size de çekmiş olurum, göstermiş olurum. Gidelim bakalım. Geçin geçin. Yapma oğlum ya. Müzeye geçiş yapacaktık ama geç geldiğimiz için saat 4'te de kapanıyormuş. Müze kapatıldı sıradayken. Oldu hem de bu. O yüzden müzeyi göremeden devam edeceğiz. Ama atamızı bir gördük. Bir duygusallaştık, güzeldi. Şimdi Aslanlı yoldan geçeriz. Oradan da yemek yeriz, İstanbul'a devam artık, eve gideriz. Atlas.
Buradan geçeriz. Yer bulursak gireriz.
Tamam. Serinleşti değil mi? Evet, tekrardan merhaba. Ne oluyor ya kanalının önerdiği bir yere geldik. Hassas Özçelik Aspava'ya geldik. Buraya önermişlerdi, bayağı beğenmişlerdim. Şimdi döner, pilav üstü döner söyledim. Burada İskender kebap söyledi. Bakalım nasıl gelecek. Buranın ikramlıkları da önemli şeymiş. Bakalım başlayalım. Şimdi gelen böyle bir salata, cacık, çiğ köfte, patates.
Çiğ köfteyi bu tarafa doğru alır mısın?
Etin tadı mükemmel. Atlas'a patates çok sevdim. Bu da İskender dönerimiz arkadaşlar.
Pilav yok.
Arkadaşlar en sevdiğim üçlü geldi. Künefe, dondurma ve tatlı. Neydi o? Helva. İrmik helvası.
En sevdiğin ama ismini
<laughs> Anne, özledin mi oğlum arabanı? Aa, geldik buraya oturdun kalkmıyorsun daha. Düt düt, Atlas'ın mavi arabası. Atlas. Uy.